Galatasaray'ın gözü Roma'nın yıldızında. Galatasaray, İtalyan devi Roma'da forma giyen Diawara için kulübüyle görüşmelere başladı. İtalyan medyasında yer alan habere göre Galatasaray yirmi dört yaşındaki futbolcu için Serie A temsilcisiyle temaslarını sıklaştırdı. Ön libero arayışlarını hız kesmeden devam eden Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan isimlerden biri olan Amadou Diawara konusunda flash bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı kulübün geçtiğimiz günlerde Jose Mourinho tarafından kadro dışı bırakılan yirmi dört yaşındaki Gineli orta saha oyuncusu için Roma'yla imza aşamasına geldiği öğrenildi. Ancak genç futbolcuyu bonservisiyle birlikte kadrosuna katmak isteyen Galatasaray'dan astronomik bir bedel talep edildiği ortaya çıktı. on beş milyon euro civarında bir beklenti içinde olan İtalyan kulübünün kapıyı yüksek fiyattan açması nedeniyle Galatasaraylı idareciler süreci tekrar değerlendirdikten sonra bir kez daha Roma'nın kapısını çalarak oyuncuyu bir buçuk sezonluğuna kiralamaya ve anlaşmanın sonuna da satın alma opsiyonu eklettirmeye çalışacak. Mourinho'yla kesinlikle çalışmak istemeyen ve menajeriyle birlikte ayrılık kararı veren Diawara, her ne kadar Galatasaray'ın ilgisine sıcak baksa da geleceğini netleştirmek için bonservisiyle beraber hareket etmek istiyor. Roma cephesinin de ilk etapta genç futbolcuya gelecek bonservis tekliflerini değerlendirmeye alacağı belirtiliyor. Öte yandan sezon başında da Galatasaray'ın gündemini uzun süre meşgul eden Diawara'nın transferi son anda gerçekleşmemişti. Kadro dışı kalmasının ve Mourinho tarafından göz ardı edilmesinin ardından sinirlenen genç yıldız, İtalyan basınına yansıyan demecinde "Keşke sezon başında Galatasaray'a imza atsaydım. Hem Konferans Ligi yerine Avrupa Ligi'nde yer alırdım hem de bana değer veren büyük bir takımın formasını giyerdim" ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın yıldızına Lille talip oldu. Üçüncü Lig'de Erzincanspor forması giyerken Galatasaray'a transfer olup kısa sürede hem milli takıma yükselen hem de Galatasaray formasıyla Avrupa devlerinin ilgisini çeken Kerem Aktürkoğlu için on on beş milyon euroluk transfer söylentileri ayyuka çıkmaya başladı. Alman ve Fransız kulüplerinin radarına giren yirmi üç yaşındaki hücum oyuncusuna Ocak ayında çok ciddi tekliflerin gelmesi bekleniyor. Genç yeteneği en çok isteyen isimlerin başında ise Christophe Galtier geliyor. Geçen sezon Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik önderliğinde P S G'yi geride bırakarak Lille'i şampiyonluğa taşıyan Fransız teknik adam bu sezon Nice'in başına geçti ve başarılı performansını buraya da taşıdı.
Ancak Galtier takımı için yine bir Türk oyuncuya ihtiyaç duyuyor. Kurt çalıştırıcı daha önce geçen sezon şampiyon olurken Türk oyuncuların büyük katkısı olmuştu. Bu oyuncularda aidiyet duygusunu fazlasıyla gördüm. Bu da beni ve takımı zirveye çıkardı ifadelerini kullanmıştı. Kerem'in çok iyi bir yetenek olduğunu düşünen Galtier, kulüp yönetiminden bu transferin Ocak ayında mutlaka gerçekleştirilmesini talep etti. Fransa'da Nice'in yanı sıra Lyon ve Nantes, Almanya'da da Stuttgart, Freiburg ve Wolfsburg genç oyuncunun tüm maçlarını izletiyor ve teklif hazırlığı yapıyor. Galatasaray'ın yıldızı Marcao için çılgın teklif. Sezon başında kadro dışı kaldığı dönemde yirmi beş yaşındaki sambacı stoper Marcao'ya talip olan İtalyan temsilcisi Napoli'nin kiralama teklifi Galatasaray tarafından kabul edilmemişti. Serie A'da lider olan Napoli izlemeye devam ettiği Marcao için devre arasında tekrar Galatasaray'la görüşme kararı aldı. İtalyan kulübü bu kez on milyon euronun üzerinde bonservis teklifinde bulunacak. Napoli dışında Roma'da Marcao'yu listesine aldı ve Jose Mourinho'dan bu transfere onay çıktı. Galatasaray yönetimi yirmi milyon euro ve üzerinde gelecek teklifleri değerlendirmeye alacak. Marcao'nun olası satışı düşünülerek yaz transfer döneminde Victor Nelsson kadroya katılmıştı. Brezilyalı stoperin yokluğunda performansı düşen Nelsson, Marcao ile oynadığında ise Ramos kesiliyor. Bu durumu da dikkate alacak olan Cimbom'da yıldız isim değerini bulmadığı sürece asla satılmayacak. Tabii bu süreçte Marcao'nun yerine geçebilecek isimler de scout edilecek. Galatasaray'ın sambacı stoperi için İtalyan devi Roma geçtiğimiz sezonda devreye girip Sarı Kırmızılılara tam on üç milyon euro bonservis bedeli önermişti. Jose Mourinho yönetimindeki Sarı Kırmızılıların Marcao için bu kez gözden çıkardığı rakamsa yaklaşık yirmi milyon euro civarında. İtalyan basını da Roma yönetiminin Marcao'yu kadrosuna katacağını ve Galatasaray'la anlaşmaya bile vardığını iddia etti. Gedson Fernandes Galatasaray için gemileri yaktı. Galatasaray'ın devre arasında yeniden kadrosuna katmak istediği Gedson Fernandes konusunda flash bir gelişme yaşandı. Benfica'da başkanlığa kulübün sportif direktörü Rui Costa geçti. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in Fiorentina'dan öğrencisi. Daha sonra rekor bedelle Milan'a transfer ettirdiği Rui Costa son olarak Gedson Fernandes'in Cimbom'a kiralanması konusunda büyük kolaylık sağlamıştı. Rui Costa'nın başkanlık koltuğuna oturması en çok da sarı kırmızılıların yüzünü güldürdü. Aslan'ın hocası Fatih Terim yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusunu bu kez bonservisiyle birlikte Galatasaray'a kazandırmak adına Rui Costa ile bizzat görüşecek.
Gedson Fernandes de Benfica'dan ayrılmak için gemileri yakmış durumda. Sezon başından beri istediği süreleri alamayan genç yıldız yeni sözleşme imzalama teklifine de yanaşmıyor. Galatasaraylı oyuncularla ve taraftarlarla sosyal medyada iletişimini kesmeyen Portekizli futbolcu, Sarı Kırmızılıların yaptığı paylaşımların birçoğunu beğenerek destek veriyor. Galatasaray'a yakın kaynaklar Ocak ayında Gedson Fernandes transferinin gerçekleşmesine çok yüksek ihtimal gözüyle bakıyor. Galatasaray'dan Campuzano bombası. Galatasaray'da transfer çalışmaları hız kazandı. Yetenek avcılarının Fatih Terim'e önerdiği ve oyuncunun transferi için onay aldığı Jorman Campuzano konusunda önemli bir gelişme yaşandı. Arjantin basınında yer alan bilgilere göre Jorman Campuzano Galatasaray'a kış transfer döneminde imza atacak ve Boca Juniors'tan ayrılmak için de bavulunu hazırlamış durumda. Daha önce de Sarı Kırmızılıların transfer listesine girmeyi başaran yetenekli orta sahanın bu kez imzayı atacağı da gelen bilgiler arasında. El Intransigente'nin hoşça kal demeye bir adım kaldı. Campuzano Boca'dan ayrılmak için bavulunu topladı ve Türk devi Galatasaray'a gidiyor başlığıyla verdiği haberin detaylarında. Miguel Angel Russo'nun Boca Juniors'ın başına geçmesinin ardından Jorman Campuzano takımın vazgeçilmezleri arasında olmaktan çıktı. Russo merkez orta saha oyuncusunu yedeğe çekti ancak Jorman yedek bırakılmayacak kadar değerli bir oyuncu. Bu nedenle takımın para kazanmasını isteyen Russo yetenekli orta sahanın Galatasaray'a transferine onay verdi. Campuzano Ocak ayında İstanbul'a giderek Galatasaray'a imza atacak İfadeleri kullanıldı. Kolombiya milli takımı ile iki maçta boy gösteren yirmi beş yaşındaki Campuzano'nun güncel piyasa değeri üç milyon euro ve oyuncunun Boca Juniors'la olan kontratı iki bin yirmi üç yazında sona eriyor.